Merhabalar, ben Onur Bıyık, Cacabey Gençlik Merkezi'nde robotik kodlama öğretmeniyim. Aynı zamanda Deneyap Türkiye Kırşehir ayağında da robotik kodlama öğretmeni olarak görev almaktayım. Gençlik Merkezimizde Hayal Kütüphanesi tarafında ilkokullardan itibaren, yani birinci sınıftan itibaren her yaş kademesine şu anda özellikle ortaokul sonuna kadar ve lisede dahil olmak üzere eğitimler sunuyoruz. Buradaki yetiştirmiş olduğumuz öğrencilerin çoğunu özellikle sınavla alınan Deneyap tarafına yetiştirme gibi bir amacımız var. Deneyap'a girmek isteyen öğrencilerimiz 2 seneye bir, yani iki çift senelerde yapılan sınavlardan 4. 5. ve 8. 9. sınıf kademelerinde burayı kazanarak, özel bir yetenek sınavını kazanarak geliyorlar ve 3 sene boyunca tamamen ücretsiz eğitimler alıyorlar burada.
Peki efendim, buranın yaş aralığı var mı veya ilerleyen zamanlarda Deneyap Atölyesi malum Türkiye genelinde bazı yarışmalara katılıyor. İlimiz Kırşehir'de böyle bir şey var mı?
Şimdi biz Deneyap tarafına şu an dediğim gibi 4, 5 ve 8. 9. sınıftaki kademeleri alıyoruz. Ama Hayal Kütüphanesi tarafında herhangi bir yaş aralığımız yok. Sadece 1. sınıfta olan, hatta 6 yaşındaki olan öğrencilerimizi Hayal Kütüphanesi'ni alarak Deneyap tarafına hazırlamayı amaçlıyoruz şu anda.
Peki efendim, belli bir yaş aralığı var mı?
6 yaştan başlayarak 18 yaşa kadar gidebiliyoruz.
Peki efendim, yetişkinler de Deneyap Atölyesi'nde malum gençler, özellikle 20 yaşın üstleri gençler Deneyap Atölyesi'nde özellikle robotik kodlamaya daha çok ilgi gösteriyor. Bu konu hakkında ne diyeceksiniz?
Yani şu anda şöyle vakıf olarak, yani Türkiye Teknoloji Takım Vakfı olarak Deneyap tarafında böyle bir hizmetimiz yok. Ama ilerleyen zamanda Bilim Türkiye'nin Kırşehir ayağı geldiği zaman o gençlere de orada hizmet sunmaya başlayacağız inşallah.
Kaç öğrenci var yaklaşık olarak eğitim alıyor?
Deneyap'ta şu anda 178 tane, Hayal Kütüphanesi'nde şu anda 300 küsur öğrencimiz var.